O kadar güçsüzüm ki sizin bile çıkmıyor. Saat üçtür, belki dört. Uyusaydım ya keşke. Uyanmaktan korkmasam yüz yıl uyurum sanki. Ağaçlar, evler, kuşlar bile uykuda. Bir garip, bir tuhaf, bir huysuzum ki sorma. Sana söyleyemediklerimi bak kaybına söylüyorum. İçinden konuşma bu yeryüzü, bu gökyüzü iyi güzel amenna. Her işte bir hayır var, doğru. Bunları geçmeyelim. Ama bıktım artık şerden hayır damıtmaktan. Misal şimdi yan yana uyumak var. Uyumamakta hayır var da, uyumakta ne mahsur var? Bir güzel olsak ya senle. Bu anlaşamamazlıklar niye? Secdelere küs anlımda, bir kara bir kara kalksak gitsek ya şimdi belki abant olur belki porsuğun kenarı bayram namazından sonra ben anlatsam sen anlasan beraberce ağlasak ağlamak anlamaktır benimle ağlasana.